Önce mamayı yediler ya. Yeterince doymuyorlar. Görünmüyorum tam olarak. Yani bunların önüne mamayı bırakıp gidemiyoruz. Sadece o şekilde olmuyor. Yani uzun süre ilgilenmemiz gerekiyor. Bunu hazırladım. Bunu da enjektörle veriyorum. Çünkü yeterince doymuyorlar. Eğer ki tam olarak doymazlarsa bağışıklıkları çok çabuk düşüyor. Böyle ağızdan yavaşça şırıngayla veriyorum. Ya hayır, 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 hayır. Kaçmak yok. Kaçmak yok. Kaçmak yok. Löp löp yiyeceksin bunu. Hayır, yok kaçmak. Bunları ilk getirdiğimde kiloları çok güzeldi. İkisinin de kilosu çok güzeldi. O zaman anne sütü alıyorlardı çünkü. Şimdi en kaliteli mamayı da versem anne kedinin sütünün yerini tutmuyor yani. O yüzden böyle biraz zayıfladılar. Bu yavru kediler büyüyor ama kendi haline bırakamıyoruz. Kuru mama da yiyorlar, yaş mama da yiyorlar ama mutlaka süt de vermemiz gerekiyor. Bu hastaydı, iyileşti. Veterinerden şimdi geldi. Acıkmış biraz. Bekle, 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 bekle. Kavga etme lan.
Tamam, şimdi süt saati. Süt vereceğiz şimdi bunlara. Anneleri olmadığı halde kiloları yine de iyi arkadaşlar. Yaklaşık 10 gündür anneleri yok. Ben bulduğumda 10 gün oldu. 10 gündür annelerinden ayrılar ama kiloları yine de güzel bakın. Güzeller. Şimdi süt saati. Hangisini alalım? Bunu alalım. Hadi süt içmeye hadi. Şimdi sütünü burada vereceğiz. Değil. Annesi olmayan yavru kedilerle ilgilenmek çok zor. Hemen hasta oluyorlar. Anne sütü almadıkları için yeterince beslenemiyorlar. En güzel mamayı da versek olmuyor. Böyle damla damla, çok fazla değil. Az az. Bu yavru kediler biberonu kabul etmedi. Bu yüzden mecburen şırıngayla besliyorum. Biberonu almadılar. Şimdi biraz dinlensin. Bakın onlar da oradan bana bakıyor. Üçü burada. Bazen saklanıyorlar.
Tamam, şimdi biraz da su verelim. Su da veriyoruz, unutmayın. Asla zorlamıyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş. Tamam, şimdi bunu yerine götürelim. Diğer kardeşini getirelim. Gel, sıra sende. Şimdi bunu alalım. Bu daha iyi. Diğeri hastalanmıştı. Tedavisi devam ediyor tabii, daha iyi olacak o.
Eğer ki yavru kediler biberona alışmış olsaydı, biberonla beslemek çok daha kolay olacaktı. Biraz onları izlesin. Şimdi buna da biraz su verelim.
Bu kadar yeterli arkadaşlar. Bitirelim videoyu. Bunları da görün.